yirmi Temmuz iki bin yirmi üç Perşembe Ankara At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Ankara programında dokuz koşu var. Tüm koşular hakkında detaylı yorumlarımızı yapacağız. Takip atlarımızı, iyi duruma gelen tüm isimleri ve yarış gidişatları hakkında sizleri bilgilendireceğiz. En faydalı bilgileri bulabileceğiniz bu videoyu izlerken beğeni yapmayı unutmayalım. Şimdi koşu yorumlarına geçelim. Birinci koşu. Bu koşuda süratli diyebileceğimiz bir isim yok. Bir numaralı Fahrenheit, çok ağır tempolu yarışlarda liderliği alarak kazanmışlığı var. Son yarışında ise önüne aldığı rakibini yakın takip ederek sonuca gitmişti. Yani ağır tempo ve uygun grup yakaladığında affetmiyor. İlk sıradan yazılmalıdır. Bizce en ciddi rakibi beş numaralı Hafyan olacaktır. Hafyan son işinde mükemmel gözüktü. Bu safkanda liderliği alarak yarışabilir. Ön grupta yarışı sürdüren tempo atıdır. Yani isterse liderliği alacak ve çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. İyi form durumuna istinaden mutlaka yazalım. yedi numaralı Tatlı Üçar, son yarışında çok süratli rakibine rağmen liderliği alarak yarışmıştı. Stiline biraz ters koşup yüksek tempoda kaçınca sonlarda durdu. Fakat bizce dördüncülüğü başarılıydı. Bugün ağır tempoda liderliği alabilecek bir başka isimdir. İç kulvar avantajı ile iyi çıkarsa tempoyu belirleyecektir. Haftan ve Fahrenheit eğer bu safkanın arkasında konumlanıp ağır tempoya razı olurlarsa, Tatlı Üçar'ın da çıktığı gibi bitirme ihtimali olur. Biz bu üçlü arasından bir birinci çıkacağını düşünüyoruz. Fakat sigorta amaçlı da dokuz numaralı Feyat Baba'yı yazmak istedik. Bu safkanda uygun kilosu ile iddialı olabilir. Yarışı önlere yakın takip edeceği için, istikrarlı grafiği ile üst sıralarda yer bulabilir. Geniş kurgular için ekleyelim. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, bir, beş, yedi, dokuz şeklindedir. İkinci koşu. bir numaralı Optimus Prime, başarılı ikincilikleri sonrası bugün de favori çıkabilir. Fakat biz kazanma karakterinin sorunlu olduğunu düşünüyoruz. Son yarışında ekürisini geçemedi. Ekürisi de kaliteli bir isim fakat, önündeki rakibini atlamakta zorlandığını gördük. Bugün stili rakibi Reign of Victory ile önde liderliği alma uğraşı verecek. Son metrelere kadar direnebilir fakat bir şekilde geçilme ihtimalinin de olduğunu düşünüyoruz.
dört numaralı Margin Call, Kocakaya idaresinde iki kez yarıştı ve kazanamadı. Sorunlarını aştığında bu tip grupları geçebilecek düzeyde bir isimdir. Bugün mutlaka yazalım. altı numaralı Shining Legend ise idman pistinde beğendiğimiz bir isimdir. İlgililerinin de beklentileri yüksek. Bugün birincilik için koşacaktır. Bu koşu için rakamsal sıralamamız bir, dört, altı şeklindedir. Üçüncü koşu. bir numaralı Storm Swift, dört tay arasında kumda yarış görmeyen tek isimdir. Muhtemelen bundan dolayı çok yüksek A G F oranı almayacak. Belki favori bile çıkmayabilir. Fakat biz bu tayın gruptan farklı olduğunu düşünüyoruz. Çim yarışlarında sergilediği istekli görüntüsü ile herkesi kendine hayran bırakmıştı. Bugün ilk kez kum pistte yarışacak fakat, biz bu pisti de çok koşabileceğini düşünüyoruz. Rakiplerinin birbirine denk güçte taylar olduğunu söyleyebiliriz. Fakat Storm Swift kum pistte çok eksik koşmadığı sürece, bizce bu gruba geçilmez. bir numaralı Storm Swift, günün bankosu olarak yazılabilir.
WhatsApp hattımız aktif edildi. WhatsApp hattımızın birçok faydası var. Bildiğiniz gibi biz yorumlarımızı yarışlar başlamadan yirmi dört saat önce hazırlıyoruz. Bazı atların son durumlarını öğrenemediğimizde son dakika bilgilerini video aracılığı ile aktaramıyoruz. WhatsApp hattımız üzerinden bu son dakika bilgileri anlık olarak sizlere bildiriliyor. Ayrıca video izlemeye zaman bulamayanlar için de WhatsApp hattımız faydalı olacaktır. WhatsApp hattımıza abone olarak elde edeceğiniz ayrıcalıkları anlatalım. Yarış yorumlarını her gün WhatsApp üzerinden yazılı olarak alabilirsiniz. Videolarda bulunmayan şablon sunumu ve son dakika bilgileri yarışın yapılacağı gün sabah saatlerinde sizlere iletilir. Reklamsız bir şekilde tüm yorumları, güncel bilgileri ve şablonları WhatsApp üzerinden almak isterseniz sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızı eklemeniz yeterli.
Dördüncü koşu. Bu koşuda birkaç tane süratli isim var. bir numaralı Anadolu Edası, iki numaralı Demir Ataş ve üç numaralı Kübra Hanım, genelde liderliği alarak yarışan isimlerdir. Bunlara altı numaralı Narlıca Güzeli de katılabilir. Bu dört atın üçü en iç kulvarlardan yarışa başlıyor. Bir tanesi ise en dış kulvarı tercihlemiş ve doldurarak önlere gelecek. Yani çok süratli bir tempo olma ihtimali yüksektir. Bu grupta etkili son verebilecek tek isim, dört numaralı Batı Kasırgası olabilir. Güçlü sprinti ile bu grubu geçebilecek düzeydedir. Fakat bu at için mesafenin kısa gelme ihtimali var. Eğer mesafe iki bin olsaydı Batı Kasırgası'nı banko bile yazabilirdik. Bu şartlarda ilk sıradan yazmakla yetinelim.
beş numaralı Sirius Black, Kocakaya idaresinde üçte iki yaptı. Bugün önlere yakın konumlanıp etkili düzlük sprinti ile kazanabilir. Kocakaya'nın stiline uygun bir yarış olacağını düşünüyoruz. Kesinlikle yazalım. yedi numaralı Destrezza kabiliyetli bir isim. Bu tür yarışlarda değerlendirmek lazım. Ön grupta gerçekten süratli bir tempo olur ve birbirlerini bitirirlerse, mutlaka etkili olacaktır. Şimdi burayı sağlama almak için ön gruptan da at eklemek lazım. Mesela Demir Ataş doldurarak gelip liderliği alabilirse, kazanma şansı olur. Çünkü sonları çok dirençlidir. Fakat iç kulvardan çıkan üç tane süratli rakibi arasında liderliği alma ihtimalini de zayıf görüyoruz. Bu sebeple eliyoruz. Kübra Hanım ve Anadolu Edası altmış bir kiloda yarışacaklar. Bu ikiliden daha avantajlı olan üç numaralı Kübra Hanım'dır. Müslüm Çelik idaresinde yarışacak olan Kübra Hanım, kısa ve orta mesafeleri çok seviyor. En iç kulvardan iyi bir çıkış yapabilirse, yarış sonuna kadar birincilik mücadelesinde kalabilir. Form durumu da üst seviyedeyken bir şans vermek istedik. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, dört, beş, yedi, üç şeklindedir. Beşinci koşu. Bu koşuda çok ağır tempolu bir yarış olacak. Özellikle dikkat çekmek istediğimiz isim, bir numaralı Yılmaz Hoca olacaktır. Yılmaz Hoca, bu sezon katıldığı üç yarışında da kötü performans sergiledi. Düzlüğe çıkıldığında gerilemeye başlayan Safkan, teşviklere cevap vermeyip sonuncu oluyor. Aziz Akdemir de güvendiğimiz bir binici değil. Kilosu da rakiplerinden bir hayli fazla. Normalde bu şartlara bakıp direkt elememiz gereken bir isim. Şimdi gelelim artı yönlerine. Yılmaz Hoca son haftalarda oldukça değişti. İdman pistinde mükemmel gözüküyor. Bugün stili hiçbir rakibi yok ve mesafeyi de çok seviyor. Liderliği kolayca alacak ve çıktığı gibi bitirmeye çalışacak. Son yarışlarını görmezden gelip bugün bir şans verelim. Kilo farkına rağmen uygun grupta yazmalıyız. Rakip olarak yazabileceğimiz birçok isim var. iki numaralı Gelibolu Rüzgarı ve dört numaralı Lemis, şu anda çok iyi durumda olan isimler. Ayrıca yarışı önlere yakın takip ediyorlar. altı numaralı Karaca Ağa'da önlere yakın giden bir isim. Dolayısıyla bu üç at, Yılmaz Hoca'nın erken pes etmesi durumunda devreye gireceklerdir. Öncelikle bu üçlüyü yazalım. Daha sonra, beş numaralı Bekir Abi ve üç numaralı Özerdem'i form durumlarına istinaden yazabiliriz. Kalan atlardan Kubat Kızı'nın start problemi var. Malya Güzeli ise istenilen düzeyde değil. Bu sebeple bu iki atı eledik. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, bir, iki, dört, altı, üç, beş şeklindedir.
Altıncı koşu. bir numaralı King of the Rose ve yedi numaralı Bolivar, hafif süratli atlar olup ilk etapta öne gelecek olan isimlerdir. Bunlara sekiz numaralı Elexus da katılabilir. Elexus ilk kez çime çıkacak fakat, pedigrisi yatkın ve hafif süratli bir isimdir. Bizce boş kilosu ile önlere erken hamle yapabilir. Yarışta bir gidişat belirsizliği var. Fakat iyi durumda olduğunu bildiğimiz birçok isim var. iki numaralı İnceoğlu bizim bu koşudaki net favorimizdir. Mesafeyi de çok seven İnceoğlu, Müslüm Çelik idaresinde dörtte iki yaptı. Bugün de kazanmaya yakındır. üç numaralı Teylulo, altı numaralı Yamati ve dört numaralı Umut Bey, mükemmel idman durumu ile dikkat çeken isimlerdir. Yarışlarında da bu performansı gösteren bu atları kesinlikle ihmal edemeyiz. Ön grup atlarının yarışı ağır tempoda götürme ihtimali de var. Ağır kilolu bir numaralı King of the Rose eksik koşarsa, yedi numaralı Bolivar ve sekiz numaralı Elexus da devreye girebilirler. Sürprize açık bu koşuda, beş numaralı Windmill'i sigorta amaçlı ekleyebiliriz. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, iki, üç, altı, dört, bir, yedi, sekiz, beş şeklindedir. yedinci koşu. bir numaralı Speed Hunter, son beş yarıştır kumda bin dokuz yüz üstü mesafelerde geçilmedi. Çok yüksek bir başarı oranına sahip. Bugün de uygun rakipleri var fakat bazı şartlar lehine olmayacak. Öncelikle yarışın ağır tempoda geçeceğini belirtelim. Speed Hunter tempo fark etmeksizin iyi koşuyor fakat süratli tempolarda daha başarılı olur. Ayrıca Ankara pistinde ilk kez yarışacak. Ağır tempo, pist koşulları ve kilo farkı gibi sebeplerden dolayı tek yazmak riskli olabilir. Rakibi bizce üç numaralı Sarptay olabilir. Önde boş kalacak olan Sarptay, starttan iyi çıkan bir isim. İç kulvardan yarışa başlayacak ve rahatlıkla temposunu kurabilecektir. Uygun rakiplerini geride bırakacak güce sahiptir. Bu koşuyu bir ve üç sıralaması ile geçebiliriz. sekizinci koşu. beş numaralı Nirengi, iki yarıştır binicilerinin akıl dolu binişleri ile yarış kazanıyor. Bugün de uygun rakipler var. Fakat geçebilecek rakipleri de mevcut. üç numaralı Kalbimdesin, erken yürüdüğü ve geç kaldığı yarışlarda Nirengi'ye geçilmişti. Bu kez idmanlarda biraz daha iyi durumda olduğunu gördük. Form durumu kazanmaya yetebilir. Mutlaka kuponlarda olsun. Kum pisti de iyi koşabilecek durumdaki altı numaralı Perde Kız, Ayhan Kurşun idaresinde ihmale gelmez. Grup kendisi için çok uygun. Mutlaka yazılmalıdır. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, beş, üç, altı şeklindedir.
Dokuzuncu koşu. Günün son koşusunda süratli bir tempo oluşabilir. on bir numaralı Şahtaç liderliği muhtemelen alacaktır. Fakat hafif süratli diyebileceğimiz çok fazla isim var. İç kulvarlardan başlayan bu atların yarışa tempo katacağını düşünüyoruz. sekiz numaralı Fando, yakın zamanda takip listemize giren bir isim. Güçlü bir ekürisi de var. Ekürisinin önde tempoyu yükselteceğini düşünüyoruz. Uygun kilolu Fando ise, düzlükte trafik sorunu yaşamaz ise etkili olacaktır. Net favorimizdir. Bizce tek rakibi, grubun güçlü atı altı numaralı Kılıç Osman olur. Kocakaya idaresinde bu grupta hata affetmez. Demirdöven temsilcisinin, etkili düzlük sprinti olduğunu söyleyebiliriz. Günün son koşusunu da sekiz ve altı sıralaması ile geçelim. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz.